Arkadaşlar, bugün sizlerle Brawl Stars oynayacağız. Bugün yani kupa kasarak yeni biletli etkinlikleri alacağım. Yani benim şu ana kadar 6 tane savaşçım varmış. Bir tanesi Shelly. En iyisi tabii Shelly. Bir de El Primo, bir de Bull. Yani ben onları seviyorum. Nita var, Colt var, Bull var, El Primo var, Poco var. Yani bu kadar var. Zaten bende az savaşçı var demiştim videonun başında. Ben bir hesaplaşma atacağım. Tek hesaplaşma. Arkadaşlar, Brawl Stars oyunu yüklediyseniz tabii ki de tek hesaplaşma oynayın. Daha çok kupa geliyor. Yani iki kupa daha fazla geliyor. Ben kupa kasmaya çalışacağım. Başlıyor. Yorumlara ismimi değiştireceğim. Lütfen yorumlara yazarsanız çok sevinirim bir tane isim. Evet, bir adam öldürdüm. Şu üstteki anam bir tane kastı yok. Şu üstteki adam beni öldürebilir. O yüzden korkuyorum ondan. Öldürürse ben öleceğim. O yüzden çok ses etmeyeceğim. İşte bu, bir adamı öldürdüm. O çok güçlü olan adamı öldürdüm. Arkadaşlar, bir de benim bir tane büyük hesabım var. Ondan oynayacağım. Onu da size göstereceğim. Allah Shelly. Sen oğlum kime şekil yapıyorsun diyeceğim de. Hah, mermim doldu. Oha! Neyse, adam oynuyor. Adam oynuyor. Neyse. 8 kupa aldık. Çift hesaplaşma oynasaydık 7 kupa alacaktık. Bir de yıldız jetonu alacaktık. Yani fazla bir şey fark etmiyor. Kutumuzu açalım. Bu 100 jetonla açılıyor. Bu da 10 yıldız jetonuyla açılıyor. Az önce aldığım jetonla açılıyor. Bir de bir elmas kapmaca gireceğim. Ben elmas kapmaca El Primo ile gireceğim. Bir de hızlıca hesabımı göstereceğim ama birazdan göstereceğim. Lütfen ona kadar da videoyu izleyin. Şimdi hatırlamışken lütfen videoyu like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Şu iki adam güzel, iyi oynayan bir kişiye benziyor. Hadi. Şurada bir adam var. Shelly'ymiş. Ben El Primo'yum. Oo, bul çakal. Çakal bul çakal.
Orta bizim abicim. Siz sonra geleceksiniz buraya. Allah, El Primo gitti. Yandık. Yandık, geliyor Primo. Ay Poco. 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 Allah. Shelly, ben buradayım kardeşim. Buraya gelmek ister misin kardeşim? İşte 4 elmas bende. Bir tane daha adamda elmas var. Yani bizim adamda. El Primo'da. Of, adam bana vurdu. Adam bana vurdu. Hadi. Ha, tamam, biz bu oyunu alacağız gibi gözüküyor. Hadi Shelly. Shelly'nin ultisi açık, tamam, kullandığına göre dalabilirim. Hadi öldürdüm. Öldürdüm. Hadi seni de öldürürüm. İşte bu adamım. O aldım. Ben onun elması yaptım. Ben kaçar. Baba affeder mi? Affetmez koçum. La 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 ezikler. Evet arkadaşlar, şurada ben bakın biz mavi takımız. O bizim 12 elmasımız var. Adamlara 0 ve maç bitti. Oh, güzel bir maç oldu. Biz kazandık. Yıldız jetonu 10 kutuyla 10 tane yıldız jetonu alırsak kutumuz açılıyor. Şu büyük kutumuz açılıyor. Bir de dükkanda yeni karakter geldi. Spot diye. O da benim büyük hesabıma çık. Tam ben büyük hesabımda şu mega kutuyu açmıştım. Git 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 abi. Biz bu kupalarını çok kastık. Şu mega kutuyu aç. Bir dakika, bu muydu? Yok pardon ben. Ha, şu mega kutuyu 9. Evet, o 9000 mega kutusu muydu? Yok, ha pardon. 10.000 mega kutusunu açmıştım. Onu da size birazdan göstereceğim. Bir de ben savaş topu atmak istiyorum. Savaş topunda El Primo ya da Frank'le girerseniz daha kaliteli olur. Daha hızlı öldürürsünüz adamları. Frank adamları donduruyor. Hadi bitti. Adamlar gitti. Bitti. Hehehehe. Ben şimdi ilk sosi yaptım ismimi, siz karar verirsiniz yorumlarda. Yorumlara yazın. İsimleri bir tane benim isim nasıl bir ismim olsun diye oyunda. Ve gol. Muslera kurtaramadı. Sosi. Yıldız oyuncuyum. 8 rütbe oldum. Yıldız jetonumu aldım. 8 kupamı aldım ve 30 yıldız şeyi, yani yıldız jetonu.
Ben bir de şey atmak istiyorum. Bana yeni çıkan karakterle en son çıkan karakter bana buydu. Hadi be. İsterseniz arkadaşlar yorumlara yazın. Ben buradan ismimi değiştireceğim. Ücretsiz. Ben de benim ismim neden öyle kalmış? Rengim benim yeşil her zaman. Benim uğurlu rengim yeşil. Evet. Benim zaten burada birkaç tane arkadaşım var. Neyse. Hazır hızlıca oyunumuza geçelim. Arkadaşlar videoyu like atmadıysanız zaten yani çekiliş de yapabilirim yakınlarda. Hadi Colt var orada. Colt'a bir ben gideyim. Ama beni kesin alacak. O El Primo severim ikinizi de. İkinizi de alırım şöyle. Oh ne güzel. Arkadaşlar ben size bir Brawl Stars taktiği vereceğim. Hadi hadi hadi. Ben koşayım. İşte bu, sen öldün. Bedava 3 yük. Bedava yükleri severim. Shelly gel kanka. Kanka bak beni zorlamayın kardeşim. Bak beni zorlamayın. Sizi zaten öldüreceğim. Boşuna zorlamayın abi. Sonra ay öldüm yok filan diyorsunuz. Üzülüyorum. Ben kazandım diye üzülüyorum. Al bul. Hangi cürette geldin oğlum sen buraya? Hangi cürette geldin? Neyse sen git bir. Git git. Ben sana bir geleceğim şimdi. Şöyle bir ben sana geleyim. Sen neredesin oğlum? Sen 3 saatlik bana hava mı yapıyorsun lan? Hava mı yapıyorsun oğlum sen bana? Sen kime hava yapıyorsun? Burada Baba Pro var. Şurada mı? Ah be. Şurada mısın? Ah değil. Hesaplaşmaya kaldık. 2 kişi kaldık. Adamı arıyorum. Yok adam. Evet orada. Abi beni zorlama ya. Öldür. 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 Ben seni öldüreceğim ya. Adama yazık ya. 2 yük yapabilmiş. Ben 14 yük yaptım. O yükle beraber 12 yük oluyordum. Ay 15 yük oluyordum. Konuşamadım. Küçük kutumuzu açalım. Karakter çıkmadı. Oo, biletine etkinlik geldi. Hiçbir şey açılmadı. Bu mu açıldı? Bu zaten vardı. Supercell beni kazıkladı.
Size bir şarkı çalacağım. Akdeniz. Şaka şaka, telif yemeyelim. Şimdi telif falan yerim. Bir şey olur. Arkadaşlar, ben size bir şey daha göstereceğim. Birazdan da spotu bir şey yapalım. Yakında da şey gelecek. Horus Bo. Yani Melek Bo gelecek. Sonradan da Şeytan Bo gelecek. Ona göre elmaslar alırız. O kaç elmas olacağını hiç bilgim yok. Ama ben 150 elmas olacağını için 69 taşı alırım. Ama şimdi değil tabii ki. Geldiğinde belki. Tabii videoyu like atarsanız alırım. Bir de bu serinin devam etmesini istiyorsanız lütfen like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ben bir hesabıma geçeyim arkadaşlar. Arkadaşlar ve hesabıma geçtim. Tabii önümde yine Carl'ım var. Ben dediğim gibi en son o mega kutuyu açmıştım. 10.000'lik. Emizi falan da açmıştım ben. Arkadaşlar, benim iki tane yıldız gücüm var benim gerçek güzel hesabımda. Bir de Spot diye karakter gelmişti. Başını söylemiştim. Bir de Melek Bo geliyordu söylemiştim yine. 6 gün sonra. Brawl Stars güzel bir oyun. Ben öneririm size. Bir turda buradan ne atayım ne atayım hadi. Hadi bir şey atayım. Soygun. Ama şeyli. Soygun. Bakayım hangi. Ben abi burada Shelly değil de Colt'u alacağım. Colt'un da yıldız gücü var. Diğerini de bekliyorum. Magnum Spoiler'ı. Neyse başlayalım. Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Şimdiden söyleyeyim. Birazdan. Bu zaten son turumuz. Bunu da oynayayım. Bitirelim. Supercell de çok güzel bir oyun yapmış. Oyun tasarlamış. Süper olmuş çünkü bu oyun. En güzel oyun Supercell'in yaptığı bu olabilir diyorum. Clash of Clans da öyle. O da güzel. Oynuyorum. Ama hadi adamlar bize dalıyor. Adamlar bize dalıyor. Bizim Crow hiçbir iş yapmıyor mu? Yapmıyor mu dostum? Yapmıyor mu? Sinirimi senden alacaktım. Oo. Hadi adama ulti atma zamanı geldi. Adama sana bir ulti salayım. Abi adamın şeyi var. PGS şeysi var adamın. Abi lütfen şu adamı öldürür müsünüz?
Abi imkansız. Yemin ediyorum ki imkansız. Bu da zaten son turumuzdu. 5 kupam geldi. Tabii yıldız Power Play'e. Arkadaşlar video bu kadar olsun. Lütfen abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.